Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bisküvi kurabiye yapacağız bugün. Bunun için bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker iyice çırpıyoruz. on dakikada bisküvi kurabiye yapıyoruz. Hızlı ve kolay. Üzerine bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. İyice çırpalım. Şeker erisin. Un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi iki su bardağına yakın un giriyor. Tamamen tepeli değil. Ele yapışmaz bir hamur olduğu zaman un ilavesini kesin arkadaşlar. iki su bardağına yakın un. İyice bisküvi kurabiyeyi yoğuruyoruz. Evet, bisküvi kurabiye hamurumuz hazır şu anda. Şimdi düz zeminin üzerine hamuru çıkardık. Fırın tepsimizin içine yağlı kağıdı serdik. Burada kabımda sıvı yağ var. Çok az, ele yapışmaz hamur ol-, hamurun ele yapışmaması için elimi yağlayıp küçük parçalar halinde koparıyorum. Ne kadar büyüklükte? Fındıktan büyük, cevizden küçük, ikisinin ortasında bir hamur koparıyorum arkadaşlar. Çok kocaman koparmayın. Ufak ufak parçalar koparın. Bu kurabiyeyi misafirlerinize yapabilirsiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Bisküvi tadında harika bir kurabiye oluyor. Hazırlaması ise on dakika. İnanın on dakika. Fırında da çok fazla tutmuyoruz bu kurabiyeyi. Altı hafif pembeleştiği zaman fırından alıyoruz. Üzeri kızarmayacak. Evet, kurabiyeleri hazırladım. Şimdi ne yapıyorum? Kabımın içine toz şekeri koydum. Toz şekerine bir taraflarını kurabiyelerin batırıyorum. Bu şekilde hepsini şekerleyeceğiz.
Evet, şimdi biraz kakao bir tabağın içine koydum ve küçük bir bardak ile şekil veriyorum. Bakın bu şekilde kurabiyelere şekil veriyoruz. Çok güzel, harika bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, kurabiyelerimizi hazırladık. yüz yetmiş derece fırında on beş dakika, on dakika tutacağız. Çok değil. Dediğim gibi altı hafif rengi değiştirdiği zaman fırından alıyoruz. Üzeri kızarmayacak. Evet, bisküvi kurabiyelerimiz hazır. İnanın çok güzel oldular. Ağızda dağılan harika kurabiyeler oldular. Umarım sizler için hazırlamış olduğum bisküvi kurabiye tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de evinizde yaparsınız, misafirlerinize hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha nice nice tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.